Merhaba canım arkadaşlarım, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ne yapıyorsunuz, ne diyorsunuz dünden beri? Umarım her şey yolundadır arkadaşlar. Bugün 5 Aralık 2024 Perşembe günündeyiz ve saatte 15.23 olmuş Fransa'da canım arkadaşlarım. Evet, Beşiktaş sweatshirt'ümle çıktım karşınıza. Beşiktaş'ın hali ne olacak ya? Vallahi billahi hocayı değiştirecek, değiştirsinler artık canım. Değiştirsinler. Bakalım kim gelecek? Abdullah Avcı falan diye duydum. Sergen, inşallah Sergen olur vallahi billahi. Neyse, çok iyi bir durumda değil Beşiktaş'ımız ama biz yense de yenilse de Beşiktaşlıyız. O zaman ben Sesli Gazete'ye geçeyim. Siz de ne yapın arkadaşlar? Bir like yapıştırın, abonelik mabonelik. Bakalım neler varmış bugünkü Sesli Gazetemizde. Evet, haber okuya geliyoruz. Şimdi ben en son gördüğüm haberden geriye doğru gideyim arkadaşlar. Öyle daha kolay olacak. Kapadokya'daki peri bacalarından biri yıkılmış. Kapadokya'daki peri bacalarını görmeye sadece bilim insanları değil, aynı zamanda ve daha çok turistler gidiyor biliyorsunuz. Şimdi Türkiye'de turizm diye bir şey, yani bilinçli bir turizm yok. Yani devletin bilinçli bir turizm politikası da yok. Bunların içine oyuyorlar, ev yapıyorlar. Bak zaten orada videoya çekmiş adam. Yani bir güvenlik kamerasından yıkılma anı gece vakti oluyor, görüyorsun. Böyle hani plajdaki işte o kumdan şato yaparsın ya, nasıl yıkılır, onun gibi patır patır yıkılıyor. Şimdi kim bilir bunun içini nasıl oydular, işte para kazanmak için, oradan bir rant elde etmek için nasıl bir otele mi çevirmeye çalıştılar, ne oldu bilmiyoruz yani tabii ki. Gelir yarın öbür gün varsa bir detayı. Ama bunların hani koruma altında olması lazım. Buraya insanların yaklaştırılırken ona göre bir tedbir alınması lazım filan. Türkiye'de öyle bir şey yok. İki gün önce 4 bölümlük bir bilgisayar <laughs> ne ya? Belgesel vardı şeyle alakalı, Notre Dame'la alakalı. Notre Dame'ı biliyorsunuz 2019'da yandı arkadaşlar. Bu katedral yani yapımı 600 yıl falan süren bir katedral. Zaten Orta Çağ'da katedrallerin yapımı böyle 50-100 yılda falan değil, bayağı bir sürüyor. Yani elden aslında o 150 yıl önce, ne bileyim 350 yıl önce, 400 yıl önce bazı tamiratlar falan geçirmiş ama işte bu yangından sonra arkadaşlar adamlar öyle bir azmettiler ki Şu anda 24-25 akşamı işte Noel akşamı, o Noel mes dediğimiz işte o ayin neyse o var, ona yetiştirdiler. Üzerindeki işte örtüyü, o şeyi falan kaldırdılar, iskeleti falan kaldırdılar. Yani korkunç arkadaşlar. Yani adamlar öyle bir çalışmışlar ki. Yani içinde hani arkeologdan bilmem nesinden falan tutmuş, jeolog var, biyolog var. Hadi jeolog yer zemin etüdü yapıyor, biyolog ne yapıyor falan diyorsun. Biyolog işte o yosunlardan bilmem nelerden numuneler alıyor. Nerede en fazla nemlenme var, nasıl oluyor. Yani korkunç, böyle titanesk, Fransızlar öyle diyor. Öyle bir çalışma. Ve orada yanan hiçbir o tahta odun parçaları filan çöpe atılmadı. Adamlar hepsini numaralandırmışlar. Yeni bir müze yarattılar. Notre Dame Müzesi diyor. Bundan sonraki nesiller yine böyle bir şey başına gelirse Fransa'daki herhangi bir katedralin bu bilgilerden faydalanıp tekrar tamirat, bakım yapabilirler veya işte araştırma görevlileri, bilim insanları falan bunlardan faydalanabilir diye. Oradaki o parçaları tekrar kullanmaya özellikle gayret ettiler falan. Yani korkunç. Yani orada çalışanların bütün ekip arkadaşlar sanki böyle bir nükleer santralde çalışır gibi. O tekrar ellerinde kalan şeylere de zarar vermemek adına ve hem geçmişe dönük olarak oranın mimarisiyle alakalı yeni şeyler öğrenerek ve katarak da orayı şimdi tamir ettiler arkadaşlar. Ve o insanlarla mesela işte oradaki mimardır, şudur budur adamlarla mesela şarpant dediğimiz işte o tahta, hani o ahşap, onu tutan, çatıyı tutan şeyler var ya. Onların işte o ahşabı tekrar bulabilmek için işte Fransa'da bir bölge var. Oradaki ormandan getiriyorlar. Yani başka önümüze çıkan ilk ormandan kesip getirelim falan yok. Sadece oradan olması gerekiyor. O kadar titiz bir çalışma yaptılar ve 5 senenin işte 5. senesi şimdi açacaklar. Yani oradaki insanların mesela konuşmalarını o röportajda falan dinliyorum. Adamlar bunun o kadar şey bilincindeler ki yani bu bize milli bir miras. Yani oradaki o çalışanlar belki hiçbirisi Allah'a bile inanmıyor. Hristiyan bile değil yani. Belki ateist bilmem ne. Hiç önemli bir şey değil o. O milli bir miras, insanlık mirası. Çünkü çok uzun bir dönemden geliyor. Ve bu bilinçle çalışıyorlar. Ve adamlar orayı tekrar arkadaşlar 3-5 gün sonra, 3-5 gün derim işte 24'ünde 25'inde tekrar açacaklar arkadaşlar. Adamlar böyle kıymet veriyor kendi eserlerine. Ve Fransa bundan dolayı arkadaşlar dünyada en çok turistin geldiği ülke. Yani 90 milyon falan turist var. Evet, kendi nüfusundan fazla turisti var. Yani ona en yakın işte İtalya var, İspanya var, Amerika var filan. O kadar yanaşamıyor yani. Şimdi canım arkadaşlar maalesef böyle. Niye çok uzattım ya, aman 5 dakika bununla ilgili konuştum ya. Neyse, paylaşayım dedim. Yazık yani, yazık, yazık. Kim bilir daha bunun gibi yıkılma aşamasında olan kaç tane peri bacası var.
Çanakkale 18 Mart Türkiye gerçeklerine tekrar geri dönersek, Çanakkale 18 Mart Üniversitesi'nde açılan kadro ilanındaki şartın Sağlık Fakültesi Dekanı Cüneyt Akın'ın eşi Özlem Akın'ın doktora teziyle aynı olduğu ortaya çıktı. Lan işte tesadüfe bak ya. Ulan bir bitmiyorlar ha. Bundan 2 hafta 3 hafta önce yine böyle bir şey yapmıştık. O da Elazığ'da mıydı? Malatya, o öyle bir üniversitedeydi. Lan arkadaş sen neyse rektörsün, otsun, boksun, dekanmış. Ya arkadaş sen anlamıyor, kimse bunun anlamayacağını mı düşünüyorsun? Sen adrese özel benim eşimi işte dekan yapacağız. Onun yaptığı konuda bir tez işte araştırması istiyoruz ki öyle kadroya girebilsin filan diye. Neyse yine de iyi bir şey. Bu haber ortaya çıkınca ilan çekilmiş. Ha, ilan çekilmiştir ama Türkiye'de şimdilik çekilir. Sonra yine başka bir katakulli yapılır. O kadın yine işe alınır arkadaşlar. Yani hani kadının işi yoksa gitsin BİM'de çalışsın. Yani illa dekan olmasına falan gerek yok yani. Neyse konu arkadaşlar, şimdi ben okuyamıyorum. Demin okumuştum. Dijitalleşme sürecinde işte bilmem ne falan diye tam da 18 Mart Üniversitesi'nin ihtiyacı olan tam o konu. Noktası noktasına, virgülü virgülüne o konuda araştırma görevlisi neyse işte personel rektör yardımcısı falan neyse arıyorlarmış. Tesadüfe bak. Evet, Güney Kore'de dün biliyorsunuz Güney Kore'den Alpago Şinasi ile bir canlı yayın yaptık. O da aynı şeyi söylemişti. Muhtemelen hani hakkında bir soruşturma falan açılacak. Şu anda bekliyor. Adamdan bir ses soluk çıkmadı. Herkes işte başkanlık sarayının önünde falan diye. Olağanüstü hal ilan eden Cumhurbaşkanı Yoon Suk Yeol hakkında vatana ihanet soruşturması açılmış arkadaşlar. Vatana ihanet. İşte dün de dediği gibi arkadaşım, bizde tam tersi oluyor, onlar da tam tersi oluyor. Farklı türlü oluyor. Onlar da olması gereken gibi oluyor. Böyle diyor ki kanun, yani sen kafana göre böyle bunu kanunu falan kullanıp böyle yok işte loi martial, savaş kanunları, sıkı yönetim bilmem ne ilan edemez, öyle bir şey yok diyor. Bizde de tam tersi. Vatana ihanet soruşturması bizde vatandaş hain oluyor. Cevdet Yılmaz, en düşük emekli maaşı uygulamasını AK Parti olarak biz getirdik. Bizden önce böyle bir uygulama yoktu. Aferin, çok iyi bok yediniz. Aferin size. Aferin. Yani ne oldu? Bir en düşük emekli maaşı uygulaması. Yani şunu demek istiyor. Yani en düşük emekli maaşı biz getirmeseydik emekli maaşı yerlerde sürünecekti falan mı demek istiyor acaba? Bizden önce böyle bir uygulama. Zaten sizden önce çamaşır makinesi yoktu. <laughs> Hiçbir şey yoktu. Araba yoktu, tekerlek yoktu, ateş bulunmamıştı filan. Her şeyi siz bulduğunuz gibi. <laughs> Sizden önce de tabii emekli maaşı uygulaması, en düşük emekli maaşı uygulaması diye öyle bir şey yoktu. AK Parti olarak bunu biz getirdik diye. Ulan bir şeyle de övündüğünüz bir şeyin de Türkiye'ye bir faydası olsun yani. Veya seçtiğiniz, övünmek için seçtiğiniz şeyin ne bileyim bir faydalı bir şey olsun yani. Hani ele gelir bir şey olsun.
Başka bir şey daha var onun. Neyse şimdi bundan 3-4 hafta önce kadar da arkadaşlar böyle bir haber yapmıştık. Öğrenciler İtalya vizesi alamamıştı. Türkiye'de artık bu yani herkesin bildiği bir mesele. Avrupa, Schengen ülkeleri Türkiye'ye vize vermiyor. Bunun baş sorumlusu da saraydaki o adam. Yani Türkiye'yi için yani öyle bir uçuruma getirdi ki keşmekeş bir ülke. Kimin girdiği, kimin çıktığı belli değil. Dolayısıyla böyle bir ortamda Schengen'de diyor ki ben seninle mi uğraşacağım ya diyor, ben sana paranı vermişim. 3 milyar, 4 milyar euro, dolar neyse o şeyi tut diye, mültecileri tut diye. Yani daha sana da Schengen vermem diyor yani. Vermiyor da Schengen. Verdiklerini böyle 3 günlük, 5 günlük falan veriyor. Korkunç ya, korkunç şeyler. Şimdi yine aynı mevzu arkadaşlar. İtalya Türkiye'ye lisans, master ve yıllık Erasmus öğrenci vizesi başvurularını kapattı. Kapattı. Ulan eğitim, sen eğitim anlaşman var yani. Türkiye Cumhuriyeti yani AKP adam gibi bir devlet olabilmiş olsa, yani ahır, ona bir şey demiyoruz. Gelir işte ne bileyim İtalya konsolosunu, büyükelçisini neyse çağırır dışişlerine. Der ki ne oluyor ya? Bizim anlaşmamız var. Öğrenci değişim anlaşması bu, kafanıza göre böyle bir şey yapamazsınız. Ama diyecek elinde bir koz yok. Neyle diyecek yani? Yani ülkenin itibarı 5 paralık olmuş. Neyle diyecek yani bunu? O kadar ki arkadaşlar bakın. Şurada bir, şimdi bu haberleri görmeyin siz. O kadar ki şurada demin bir haber vardı bak. Bir ülke bir vatan daha ne kadar değersizleştirilebilir? Buyurun. Dışişleri sitesinde açık yayınlanan, bak Dışişleri'nin listesi, bakanlığının sitesinde de yayınlanıyor bu. Listeye göre geçerliliğini yitirmiş pasaport ve kimlikle Türkiye'ye girebilen ülkeler listesi resmen geçersiz kimlikle yani. Bu kadar değersiz mi bu coğrafya, yazıklar olsun diye. Evet. İşte itibardan ne anladığına bağlı o başındaki adamın. İtibar böyle sarayında işte manda yoğurdu, hurma, Medine hurması yemek onun için itibar ama ülkenin vatandaşının vize alamaması, ülkeye giren çıkanın belli olmaması onun için bir itibar konusu değil. Şimdi Dışişleri Bakanlığı'nın sitesinde diyor ki arkadaşlar, vatandaşları süresi sona ermiş pasaport ve kimlik kartıyla ülkemize girebilen ülkeler listesi. Yani siz 5 yıllık, 10 yıllık neyse pasaportunuz var. Vize dahi alamıyorsunuz. Size vize vermeyen ülkelerin vatandaşları Almanya, Belçika, Fransa, İspanya, İsviçre, Lüksemburg daha da gidiyor. Bu ülkelerin vatandaşları kendi pasaportları 1 yıl, 5 yıl, bazıları 1 yıl, bazıları 5 yıl. Mesela bir Fransız pasaportu 5 yıl geçmiş üzerinden, 5 yıl ya 5 yıl.
5 yıl geçmesine rağmen Türkiye diyor gelebilirsin kardeşim, hiç problem yok diyor. Türkiye'ye gidebiliyor. Ulan Türkiye'ye zaten kimlik kartıyla girebiliyorlar. Hani bir de buna ne gerek var yani? 5 yıl. Bari en azından bunu kabul et de hani insanlar desin lan ahır değil yani burası. Buranın bir girerken bir edebi adabı var yani. Ve bu hiç rahatsız etmiyor mesela. Ulan götü boklu ya, ben böyle diyorum kusura bakmayın da yani o ülkeleri aşağılamak adına söylemiyorum yani. Şundan dolayı ya bunların yıllar önce bir imajı vardı. Yani sen ne ara oldu da onların kat be kat altında kaldın, onlar seni geçti yani. Bu ülkelerden insanlar gelirken böyle aşağılayıcı gözlerle bakılırlardı Türkiye'de filan. Moldavya'sı bilmem nesi filan. Ben çok yakın, çok yakın bir akrabam yani. Biliyorum bundan bir sene olmadı da Romanya'dan aktarmalı gelecekler. Pasaportunda 5 ay kalmış. 6 ay yerine 5 ay kaldığı için aileden bir tanesi gelemedi. Dolayısıyla tekrar apar topar geri döndüler. Çok uzun bir yolculuktan sonra Türkiye'ye. Bak 6 ay karı koca, eşi tamam normal. Diğerinin 5 ay, bir de yeşil pasaport bunlar. 5 ay var, 6 ay yok. Vermedi Romanya. Transit. İzin vermedi yani. Böyle rezil bir ülke. E sen şimdi bunlar olurken sen hani şeydin, çok güçlü bir devlettin. Uygulasana karşılıklı ne deniyordu ona? Karşılıklı işte uygula. Sen de aynı vize iste bilmem ne yap. Yok, Afganistan'la vizeleri kaldır. Irak'ta işte 15 yaşından üstündekilere vizeleri kaldır. Ya kardeşim böyle bir ülkeye yani vize verir mi yani? Dünyanın hangi ülkesi? Sen kendini, kendi ayağına ateş ediyorsun. Kendini bildiğin bu ülkelerle aynı seviyeye getiriyorsun yani. Ondan sonra itibar, itibar, itibarınız batsın. Evet, Ali Yerlikaya nerene dayarsan daya Avrupa'ya gitmek isteyen kaçaklara geçit verilmeyeceğini duyurdu. <laughs> Ulan Angut zaten millet vizeyle gidemiyor yani. Kaçaklara geçit verilmeyeceğini, çünkü biz para aldık onlara, onlar bizim için veli nimet yani. <laughs> Yarın öbür gün onları kullanırız batıya karşı, izin vermiyoruz filan. Ama herkes gelebilir. Hiç problem yok dünyada. Nerede mülteci varsa biz onların hepsini alırız. Hiç problem değil. Başımızın en büyük belası göçmen kaçakçılığı organizatörleri. Aa, yok lan FETÖ'dür ya. Ya olmaz, FETÖ'dür canım. Neyse, en büyük belası göçmen kaçakçılığı organizatörleriymiş. Ulan dallama, senin evini İşte şey göçmenler, irregular göçmenler <laughs> senin evini şey göstermiş. Söyle şunu. İkametgah göstermiş yani. Bundan bile haberin yok. Bu kaçakçılığı, bu yani göçmen kaçakçılığı organizatörleri dedi de kendileri. Lan bunlar mehter takımı olmayan belediyenin mehter takımıyla bilmem kültürel festivale gidiyoruz diye <laughs> insanları götürüp Almanya'ya bırakıp vize alıp o sayede geri dönmediler mi? 20 kişi gidiyor, 2 kişi geri dönüyor filan. Bildiğin AKP belediyeleri insan kaçakçılığı yaptı yani. Yani her şeyin kaçakçılığına hakimsiniz, bir tek insan kaçakçılığı sizin elinizde değil, öyle mi? Her şey sizin elinizde, bir tek insan kaçakçılığı sizin elinizde değil, onunla mücadele ediyorsunuz. Öyle bir ağ kurmuşlar ki, nasıl bir ağ kurdular acaba? Ama Trakya %99.9 oranında kapandı. %0.1 var ama bir ihtimal. Kesinlikle kimse gidemez diyor. Canını okuruz yani kimse, olur mu lan? Nasıl gider yani? Halil Konakçı denen müptezel demiş midir ya bunu? Bu ülkede Allah demek yasaktı diyor. <laughs> Bu ülkede Allah demek yasaktı. Ya eskileri çıkartıp çıkartıp duruyor. Çıkartıp çıkartıp duruyor. Allah demek ulan eşşoğlu eşek, yıl olmuş 2024. Şimdi Allah diyebiliyoruz değil mi? Diyoruz. Tabii ümmetin liderinin sayesinde ve ümmetin liderinin sayesinde olmasaydı yani o şimdi Allah filan kimse diyemeyecekti. O zaman Allah ismini, lafzını cümle içerisinde kullanalım. Halil Konakçı senin Allah bin belanı versin. Nasıl? Güzel değil mi? Allah diyebiliyoruz artık bak. Hatta bela bile okuyabiliyoruz yani. Evet, Rock'tan itiraf. Daha önceden de söylemişti bunu. Şeylere atfolunur arkadaşlar. Neydi bu? Bak.
FETÖ
Nerede lan bu? Ha, şurada.
konularında bana saldırıldığında hiç etkilenmeyen ve gülen bir adamım.
Bak.
Çünkü Ali Fuat Yılmazer 22 Temmuz 2014'te onu tutukladık. Ben de tutukladık diyorum çünkü ben o sürecin göbeğindeyim.
Orada bir emeğin var diyorsun.
Çok büyük emeğim var. Ben FETÖ konularında bana saldırıldığında hiç etkilenmeyen ve gülen bir adamım. Çünkü ben 2013, 14, 15, 16 seneleri içinde FETÖ'yü bitiren ekibin içindeyim ben. Elbette başta Recep Tayyip Erdoğan olmak üzere bir sürü emeği geçen insan var. Hakan Fidan çok önemli. Bu önemlidir. FETÖ yani Fethullahçı terör örgütü kavramı 2014'te üretilmişti. 2014 sonlarına doğru ve yaygınlaştırana kadar. O dönemin Sabah gazetesi bu konuda çok büyük iş yapmıştır.
Evet.
Her gün FETÖ, her gün FETÖ kafalara yerleştirene kadar ve yerleşmiştir. Her FETÖ kavramını kullanan Kemalist aslında Tayyip Erdoğan'a hizmet eder. Aslında Rasim Ozan Kütahyalı.
Hizmet eder. Aslında bugünkü devlete, iktidara, AK Parti'ye hizmet eder. Ali Fuat Yılmazer 20
Evet. Hatta şunu da ekliyor. Bana FETÖ'cü demek Steve Jobs'a küfredip Apple'la tweet atmaya benzer. Apple kullanmaya benzer gibi de bir şey söylemiş. Şimdi en azından bu dallama bir herif bu adam. En azından dürüst olmuş yani. Dürüst bir şekilde söylemiş yani ne yaptıklarını, ne bok yediklerini falan. Şimdi işte Özgür Özel bilmem nesidir, şudur budur, bütün o muhalefet değil mi? Neyse yani. Ulan hiç mi <laughs> görmüyorsunuz bu herifleri? Ya herifler, şu 3 kuruşluk herifler götüyle gülüyorlar ya. Vallahi bile ulan adamların ağzına bir sakız verdik. Adamlar kullanıyorlar da kullanıyorlar. İşte kafası olsaydı biraz zamanında böyle bir terör örgütü nasıl oluşur, nasıl oluşturulur, terör örgütü kavramı nedir, terör olması için terör aksiyonunun işte kanun tarafından belirtilen çizgisi, bunun çerçevesi nedir filan gibi. Bununla alakalı en ufak bir bilgisi olsaydı bu adamların, muhalefetten ekseriyetle bahsediyorum, çıkıp birileri deseydi ya siz <laughs> ne böyle duyumunuza, önünüze gelene terörist yakıştırması yapıyorsunuz diyemedikleri için şu anda kendilerine AKP'liler terörist diyorlar. Yok PKK ile iş tutuyor diyorlar. Yok şucu diyorlar, yok bucu diyorlar. Ve hiçbir şey yapamıyorlar. Gidiyorlar kayyımlarını da atıyorlar. Gidiyorlar hapse de atıyorlar. CHP öyle bakıyor ve hala o sopayı yerken Tayyip Erdoğan'dan hala işte bu Rock'un dediği gibi hala bunlar FETÖ'cü taktikleri falan demeye de devam ediyorlar ya. AKP'li Mehmet Metiner 1934'te seçme ve seçilme hakkı tüm kadınları kapsamıyordu. Ayrımsız tüm kadınlara seçilme hakkını Erdoğan verdi. Tüm kadınları kapsamıyordu. <laughs> İlla çıkacak bir yerden, yırtık dondan. Yani illa bir fikir beyan edecek. Yani illa ümmetin liderinin hep bir adım fazlasını yaptığını hep göstermiş olacak yani. Oğlum sizin kadın hakkından anladığınız tek şey başörtüsünün işte serbest olması bilmem ne, bu. Başka hiçbir şey değil. Kaldı ki döneminizde başörtülü kadınlara yapılan zulüm kadar Türkiye'nin hiçbir döneminde başörtüsü zulmü olmadı. Ulan hapishanelere başörtülü kadınları doldurdunuz. Başörtülü kadınları çıplak aramaya maruz bıraktınız. Namussuz adamlar. Aynı sizin işte Filistinli kardeşlerimiz deyip İsrail'le ticarete devam edip sonra da boykot etmeliyiz demeniz gibi. Yok işte biz başörtülü işte kadınların özgürlüğünü kavuşturduk, onları artık çalışabiliyorlar bilmem ne deyip başörtülü kadınları terörist ilan edip çocuklarıyla hapse atıp onları hapislere doldurmanız gibi aynı şey.
Evet, Gestapo şefinden veda açıklaması: devletime ve milletime hizmetimi yaptım. Bitti mi <laughs> hizmetin? Daha fazla yapma lütfen. Yani hizmetini yap bitir yani. <laughs> Daha fazla hizmet falan istemiyoruz senden. Çok yoruldun. Bu son dönemi İnşallah. Fikrime danışılması <laughs> haricinde. <laughs> Ya Allah, sen kimsin lan? Ya sen kimsin Allah aşkına? Fikrine, senin fikrine danışacağız. Sen sadece sorguya çekilecek bir adamsın. Sen hukuk bir gün gelirse yapılması gereken tek şey seni sorguya çekilmen senin. Başka bir şey yok yani. Senin ne fikrin olacak? Beynin yok, fikrin var. Fikrime danışılması haricinde artık siyasette yer almayacağım. Ne yapacaksın? Teşkilatı kurdun değil mi? Bundan sonra teşkilatı kurdun. Artık o sigorta şirketinde zaten işte naylon faturamı basarsın artık, ne yaparsın? Siyasette yer almayacağız zaten, amuduyla götürdüm diyor yani, bundan sonra nereye kadar götürebilirim? Cehennemin dibine kadar yolun var. Mehmet Şimşek <laughs> 2 gündür dellendi bu da. Millete bilmece soruyor. 20 yaşında biri 10 yıl birikim yapıyor. 60 yaşına kadar o paraya dokunmuyor. 30 yaşında biri de 20 yıl birikim yapıyor. 60 yaşına kadar o paraya dokunmuyor. Sizce 60 yaşında hangisi daha zengin olur? Sen onu siktir et şimdi. O değil konu. Enflasyon yüzde kaç? Ne oldu? Enflasyon nerede? Emekli maaşları bilmem neler. O ne bilmem ne, ne kadar kim alır kimi. Git onu başka yerde sor yani, milletin önünde. Allah Allah. Millet ona bakmıyor yani. Sen oturduğun yerden kimden nasıl vergi alırız? Uçan kuştan, koşan attan, neyse yani aklınıza böyle sadece bunlara yoruyorsunuz kafanızı. Ondan sonra çıkmış orada bilmece gibi, tekerleme gibi o 20 yıl yapıyor da bilmem ne yapıyor. Ulan 60 yaşına kadar kim öle kim kala lan? 60 yaşına kadar adam birikim yapıyor. Yaptığı birikim hadi dediğin gibi olsun. O birikim 60 yaşına kadar gelene kadar ne olacak yani? Senin gibi bir bela varken Türkiye'nin başında ekonomiyi nasıl yönettiğini görüyoruz yani. O para nasıl bir hale gelecek 60 yaşına kadar? 30 yıl kim dayanır lan? Rastgele yaşıyorsun zaten. Bir logar kapağı otobüste giderken bir tarafıma saplanır mı? Yok işte bir manyağın bir gelir öldürür mü, çarpar mı filan. Yani bunlardan slalom yapıp 60 yaşına kadar Türkiye'de nasıl geleceksin? Ve bunun için para biriktireceksin yani. Oldu. Sonra da arkadaşlar, dur ona geleyim o zaman. Bir yıl sigara içmeyip ayırdığınız parayı 5 yıl mevduata koyarsanız 147 bin lira kazanırsınız. Bak bak. Şark kurnazı. İşte bu tam şark kurnazlığı. Yani ben bir bok yapamıyorum. Bir bok yapamıyorum. Bunun da bahanem yok. Ama işte senin zaaf neyse zayıf noktandan girip işte onun senin yüzüne çarpıyorum. Bu senin hatan ya. Sigara içtiği için yani. Millet sigaraya başladıysa sizin yüzünüzden, alkole başladıysa sizin yüzünüzden millet manyaklaştı yani. Dert yumağı oldu insanlar.
Ha yani millet sigara içtiği için parasını mevduata koyamadığı için mi fakirleşiyor? Yani millet de o zaman şunu size demesi lazım. Eğer o kıçlarınızı, sıcak koltuklarınızı, o makam araçlarınızı, lüks makam araçlarınızı almazsanız, ne bileyim biraz daha az çalarsanız mesela. Mesela 5 çalmak yerine 3 çalarsanız Türkiye'nin ekonomisi biraz daha iyiye gidebilir belki. Bunu demesi lazım size. Yo diyor, koyarsan diyor bir yıl sigara içmeyip ya <laughs> tamam taşacak geçti yani. Tövbe estağfurullah. Putin'den Türkiye'deki enflasyon hakkında yorum %57'ye mi indi? Harika. Daha yeni %80'lerdeydi. Tebrik etmek lazım Türk ekonomi kurmaylarını diye. Açıktan. Açıktan arkadaşlar. İşte şurada şurada konuşması millet de kakara kikiri gülüyor. Şimdi bak bunu Putin söylüyor, tamam mı? Bak Allah aşkına 2 hafta önce ümmetinin lideri %80'den %40'a düştük dedi. Ben ne dedim? Şimdi biz Putin değiliz ya, kimse bizi takmıyor. Ben ne dedim? Ulan dedim, dünyanın neresinde görülmüş %80'den %40'a enflasyon mu düşer 3 ayda? Var mı böyle bir şey yeryüzünde? Ya bunun yani ekonomist olmaya, çok zeki bir adam olmaya falan gerek yok. Aptal olmamak yeterli yani. Bir adam karşına çıkıp gelip bunu sana söylüyorsa, sen bir AKP'li değilsen eğer, geri zekalı bir adam değilsen AKP'li, vereceğin tek tepki ya bırak Allah aşkına dalganı başka birisiyle geç demek. Bak bunu dedik. 3 gün önce söyledi. 3 gün önce yine aynı şeyi söyledim. Sesli gazetede açın bakın. <laughs> Şimdi de Putin bile dalga geçiyor yani. Ulan herkes bilir. %80'den %40'a düşer mi yani? Düşer de 5 yılda düşer, 3 yılda düşer, 4 yılda düşer. Oldu ne güzel değil mi? Rakamlar kafana göre böyle yok ona düştü, yok buna düştü. Sokağa bak bakalım millet elma, armut fiyatları bir ay öncesine kadar bu işte bir ay sonrasında, 3 ay sonrasına bak bakalım ne kadarmış enflasyon. Hey gidi. İtibar işte itibar. Ali Yerlikaya hemen Halep'e gitmek isteyen Suriyelilere biraz bekleyin. <laughs> Bu şu an zamanı değil diyoruz. Ulan bırak gitsin işte. Şu an zamanı. Oğlum sana fikir sormuyor ki adam, gideceğim dedi gitsin yani, sana ne? Onu da istemiyorlar. Ya arkadaş nasıl bir belasınız ya? Zaten Türkiye'de sorun var. Tamam adamlar gitmek istiyorsa bırak gitsinler yani. Biraz zamanı değil, bir de öğüt veriyor, nasihat veriyor. Oğlum gitmeyin bir. Şimdi tam savaş zamanı filan. Tam oralar tekin yerler değil daha bir alsınlar etsinler de ondan sonra bakarız filan.
Sonra evet, Mehmet Şimşek'i yaptık. Demin bir haber vardı ya. Bitmiş Sesli Gazete de. Demin bir haber vardı, ben onu almamışım. Allah Allah. Neydi o acaba o haber? Neyse onu da yarın yaparız ya. Güzel bir haberdi de. Unuttum. Almamışım galiba onu. Var zannediyordum. Neyse bitsin arkadaşlar o zaman Sesli Gazetemiz. Zaten 28 dakikada olmuş, çok olmuş. Ben de gideyim. Siz de kendinize iyi bakın. Özgür olun, özgür kalın. Anlayışınızdan öpüyorum. Sağlık ve afiyetle canım dostlarım benim.